Mehmet Kuş ben hiçbir şey görmedim ki. 5 senedir hiç bize sormadı. Ha yeni bizim parkı yeni yaptı bu bir haftadır.
Kasım Gülpınar Refah'ta olduğumuz Refah'a vereceğiz biz.
DEM Parti.
Hiçbirine de
Niye? Evet. Ya biz öyle düşünüyoruz işte.
Mehmet Kuş'tan mı memnun musunuz?
Mehmet Kuş'un herhangi bir çalışması yok.
Vallahi Eyyübiye'de şimdi biz Refah vereceğiz.
Refah Partisi.
Ha. Çünkü ben Mehmet Kuş için 9 aydır işsizim. Görüşmek için 10 sefer gittim. Beni içeri almadılar. İçeri bile almadılar. Mehmet Kuş bir ara değiller toplantıda. Bir yerde vallahi görüşmek için 9 aydır işsizim. Ne bakım yapıyor, ne bir şey yapıyor. Ben oyumu şey verdim.
Yine Refah. Daha öncesinde kime veriyordunuz?
Vallahi AK Parti'ye veriyordum. Benim hatırladığım kadar yani AK Parti başlayalı şey veriyordum. AK Parti.
Parti kardeşim. He.
AK Parti. Abi benimki yeni Refah Partisi.
Ben de Refah Partisi.
İki Refah, iki AK Parti.
Aha.
Siz eskiden hangi partiye veriyordunuz?
AK Parti'ye.
Eskiden AK Parti.
Niye kararınız değişti, fikriniz değişti?
Fikir değiştirdi.
Kasım Gülpınar'dan dolayı mı yoksa?
Yok, yok. O değil.
Emekli maaşımız.
O emeklimiz kestirdi.
<laughs> Şimdi bu Mehmet Kuş'un yüzünden işsizim, altı çocuğum var. Yani maddi durumum kötü. Vallahi görüşmek için 10-20 sefer gidiyorum, içeri bile almıyorlar.
Bir şey bize hiç kimse bir şey yapmıyor.
Yeni Refah Partisi de Eyyübiye'de Mehmet Ekinci'yi çıkardı. O da eski AK Partili.
Ya o, biz onu da bir şey görmedik. Bu yeni geldi biz buna verecek. Allah kısmet etse.
Kasım Gülpınar.
Ha.
Sadece onun isminden dolayı
Ha, yeni adı o da millet için geliyor aday olmuş. Yani onun ihtiyacı adaydan yok. 9 köyü var, malı var, her şey var. Aylık da almıyor. Babası da öyledir. Cenab-ı Rahmeti. Yani biz öyle yani düşünüyoruz.
Yani Eyyübiye'de Mehmet Kuş kazanır.
İyidirler. İyi, memnunuz mu? Ne, bize ne yapacaklar?
Yok.
Evimiz var, her şeyimiz var. Evlerin önü tertemiz de başka ne olur?
Belediye sana yapıyor.
Ya kardeşim belediye ya, hizmet yapıyor. Ne istiyorsunuz belediye ya? Ben bilmiyorum kardeşim.
Em nan AK Parti.
Kime?
Em dikin adaya kime? Em ki Şeyh Kasım'dı.
Şeyh Kasım.
Evet.
Kasım.
Bizimki de Şeyh Kasım.
Şeyh Kasım. Eyyübiye'de de Kasım Gülpınar vereceksin yani Mehmet Ekinci.
O da öyle ya.
Daha öncesinde hangi partiye veriyordunuz?
He? Berê em AK Parti bu valla. Eri. Ez AK Parti'ye tiştekî dîsa nabim. Hem ami icat bir donumi o Yakup Şeyh Kasım'dır.
Yok valla.
Hiç yok. Hiç yok. Bu aydan görüyoruz. Bu aydan görüyoruz. Bu aydan görüyoruz buralarda. Diğer aylardan görmedik.
Em ji teyîb re tiştekî nabêjin hikûmetê re jî em şora me tune yê. Yalnız em amê raya xwe îcar em kişê Qasim. Wele dînê heme dînekî aşkere ye.
Hocam siz?
Ben de evet.
Selamünaleyküm.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Merhaba. Refah Partisi.
Yeniden Refah Partisi'ne.
Evet.
Mehmet Kuş'tan nasıl, memnun musunuz?
Memnun değilim.
Niye?
O memnun değilim.
Çalışmalar nasıl?
İyi değil.
Çalışma yoktur.
Nerede çalışma nerede? Yoktur.
Çap çup böyle var.
Bizimki belirsizdir. Ancak sandığa gittiğimiz zaman karar veririz.